Meselenin zor da olsa halledilmesine sevindim Oruç.
Sen bizim için fedakarlık yapmasaydın hallolmazdı. Sağ olasın Isabel.
Yok canım. Ne yaptım?
Bu altınlar yaşanan felaketin tazminatı. Bizim adımıza Sylvio'ya iletirsin.
Bu nedir?
Bu da senin için. İnşallah beğenirsin.
Meraviglioso.
Şahane olacak tabii. Ben seçtim.
Ya sana layık değil ama azımızı çoğa say.
Senden gelmesi kafi. Çok güzel. Çok. Bunu bir ömür saklayacağım.
Bana müsaade. Ben biraz dolaşayım.
Çok kaybolma İlyas.
Oruç. Artık gemi alma vakti geldiğine göre birlikte mesai harcayamayacağız eskisi gibi.
O işler biraz karışık Isabel. Limanda ne kadar gemi simsarı varsa sanki bir yerden işaret almış gibi hep birlikte fiyatı yükselttiler. Anlayacağın yaya kaldık. Bir müddet daha bekleyeceğiz.
Ben nereden işaret aldıklarını tahmin ediyorum. Ama ben yapacağımı bilirim.